Selamun aleyküm. Fatma Ana'nın bahçesine hoş geldiniz. Ben şimdi patlıcanlarımı ikinci defa budayacağım. Budamazsa güzel olmaz. Alt yapraklarını alacağım. Hastalık gelmemesi için fazla yapraklarını kıracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şu alt yaprakları koparacağım. Bunları çöpe atıyorum. Çünkü bunlarda alt yapraklarında hastalık oluyor. Mantar oluyor. Basur oluyor. Bunlar kopmazsa sebzeler hastalıklı oluyor. Ölüyor gidiyor. Bu ikinci videom benim. Budayışım. Öbürkü sessizdi. Onu izleyin. Bunu tekrar buduyorum. Patlıcanları. Bu budadıklarımı çöpe atacağım. Bunlar budanmazsa topraktan hastalık gelir. Hem boy atmaz.
Bunlarda da ikinci budama. Önce budamıştım. Bu hale geldi. Bunları budamazsa atlardan hep hastalık gelir. Bunları da tavuklarıma atıyorum. Yani etmiyorum. Bunları tavuklarım yiyor. Biberlerin arasına diktim. Hem biberler gölge olur, hem lahana olur. İki sebze almış olurum. Yer değerlenmiş olur. Boşuna gitmiş olmaz.
Tavuklarımı atacağım. Hem bunların da verimi artacak. İşim bitti. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Beni izlemeye devam edin. Abone olmaya devam edin. Allah'a ısmarladık.